Burada, burada.
Hangi evin içi o?
Evde. Bak. Bak.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Vehbi. Bugün PUBG'de yeniden beraberiz. Bugün nereye atlıyoruz? Bakalım. Şu Fiskerus mu? Yok. Beyaz Duvar'da atlıyoruz arkadaşlar. Burayı temizleyip çıkacağız ve hemen arkamızda da araba var. Bu arada siz de videoyu izlerken çayınızı ve çekirdeğinizi alın. Arkanıza yaslanın ve tertemiz bir şey oynayacağız.
Bottur muhtemelen o.
Yani temizlik yapacağız.
Nasıl işte ya.
Tecrübe konuşamadım. Bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Okey, aldım.
Ya korkudan yaşamıyorum.
Yani işe yarar. Hiç çoktan iyidir. Şu an neredeyim? Hiç bilmiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum. Scar aldım. Uzi. İyi yani. O. Şunu yukarı kaldırayım. Okey. MK12 aslında Uzi yerine olur. MK var. Tamam, idare eder arkadaşlar. 4x çok güzel. Çok güzel. Devam et. Zort. Evet, geldik. Arkadaşlar AKM var da AKM o kadar güçlü değil ya. MK dururken AKM nedir ya? Oyuna konsantreyim arkadaşlar, konuşamıyorum. Bilginiz olsun yani. Böyle lootlanacağız işte. Allah, nasıl düştüm lan orada. Ne oluyor? Oyun kendine gel. Kasma. Kasma değil de bug'a girdi oyun. Çatışma çıkınca tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şu anda bir sıkıntı yok gibi ve birinciyiz gibi. Ama sadece gibi. Bilmiyorum ama.
Let's go.
MK12 güçlü bir silah. Bilmiyorum, bunu şimdi göreceğiz.
Yeterli yeterli. Abi nereye geliyorsun? Güzel onların kucağına atıyorsun.
Dur, çıkamadım.
Abi biz bir oraya koyuyor bir buraya koyuyor abi ne abi?
Yalnız inşallah AWP ile kafada yemem. Dur.
Her iki saatte M2. Oo.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ping ping gitmiş burada.
İnşallah unutmazsınız. Umarım sesim de geliyordur. Bu videoyu izliyorsanız sesim geliyor. İyi. Yani.
Keskin var mı sizde abi?
Yok.
Benim ses onlara gitmiyor.
Ama onların sesi bana geliyor.
Hadi son
6x var abi.
Oyun çok kötü kastı.
8 hadi.
6 kullanacak var mı?
Bende 6 var. Ama keskin yok.
Al gitsin o zaman, yapacak bir şey yok.
Alan o çok kötü yere verdi ama.
Keskin yok, bir şey yok.
Şu an ateş sesi geldi. Umarım sıkıntı yaşanmaz.
Şeyde adamlar var.
Benim acilen video çıkartmam lazım.
Orta kat burada mı?
Bence burada. Şurada bir yerde. Aha.
Ev içi.
Ev içi.
Aha. Ev içi mi?
Hı hı.
Emin misin?
Burada, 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 burada.
Hangi evin içi o?
Ev değil abi. Dışarıda.
Helal, helal. Of. Son anda beni alıp götürmüşlerdi.
Kaldırın abi adamı, kaldırın.
Gel buraya. Kaldırdım.
Hadi kaldır.
Kalktın mı? Hı.
Of, son anda ya. Var ya.
3'e 3 kaldı.
Hemen cam basmam lazım benim.
Aynen abi. Sıkıntı yok.
Bir an önce cam basmam lazım. 2 kişi kaldı bu arada. Yok, 3 kişi pardon.
Şerefsiz MK sıkıyor.
Yanlış olmadı. Vuramadım bile ben ha. Ben burada mermi değseymiş almıştım. Bu arada alandayız arkadaşlar.
6'ya 6 seviye.
O 6. Alırız alırız. Şu 4x'i buna takayım. Bunu atayım. Bunu atayım. Ve bunu atayım. Son anda var ya. Adam nasıl aldı orada? Ben bot sandım biliyor musunuz arkadaşlar?
Adamları göremiyorum. Gören var mı?
No.
Kendinizi bir yere saklayın. Geldi, araç geldi.
Araç.
Araç karşıda durdu.
Araç nerede?
Nerede karşıda ya?
Araç nerede şu an?
Bak biri şurada.
Ha, gördüm.
Adam, göstermeyin kendinizi.
Hadi göster kendini.
Büyük ihtimal gördüm.
Adam ağacın arkasında. Ağacın arkasında. Ben bırakmayacağım çıkmasını.
Hadi.
Ağacın arkasına arabaya doğru geliyor. Öne doğru geliyor. Ağaç önünde.
Şu an göremiyorum. Buradan bir yerden çıkacak.
Adam neye uğradığını şaşırdı ya.
Öldü mü? Düştü mü?
Ölmedi ama.
Bak. Bak.
Ben arkadan dolanıyordum.
Dikkatli ol. Gitti.
Bombayla burada. Tebrik.
Ama nasıl ben birinciyim? Haydi. Heykeli dikilecek adamım ben. Dikelim şuraya bir heykel.
İlk defa sıfırleşte bitirdim ya.
Dur bir dakika arkadaşlar, çok güzel bir şey yazacağım.
Ya buradaydı. Ne?
Ama bu el bombasıyla nasıl oldum ama onu ya.
Hiç göremeyeceğiz mi biz seni ya?
Arkadaşlar var ya, sonu muhteşem.
Ne var sende? M7 ile Scar. Ya onunla mı alacağım ben? Vatandaş.
Zafer bizde arkadaşlar. El bombasıyla, tek el bombası. Tek kurşun harcamadım ha. Cidden. Çok kötü. Neyse bunu söylemeyelim şu an. Bence de.
Hadi bombaya düşmedim. Bununla da mı yanmayacaktım ben? He? Bununla da mı yanmayacak?
Evet neyse geliyorum arkadaşlar.
Ha?